Dördüncü sorumuzdayız. ABCD tarlalarının krokisi ve bazı uzunlukları yukarıdaki şekilde verilmiş. A tarlasının alanı 16 kök 3 metrekareymiş. Bir kere A tarlası eşkenar üçgen olduğuna göre bir kenarına A diyecek olursak bunun karesi kök 3 bölü 4 soruda bize verilmiş. Kaç olarak verilmiş? 16 kök 3. Kök 3'ler giderse 4'ü karşıya atarız. A'nın karesi buradan 64. A dediğimiz yani bir kenar uzunluğu 8 olarak bulunur. Aynı zamanda burada oluşan dik üçgende 6, 8, 10. Buradaki ikizkenar üçgende 8'e 8. Burada da 8, 15, 17 üçgeni oluşmuş olur. Soru şu: BCD tarlalarının alanları toplamı kaçtır demiş. B tarlasının alanı 8 çarpı 15 120. 2'ye böldük 60. D tarlasının alanı 6 kere 8 48. 2'ye böldük 24. 8 kere 8 64. 2'ye böldük 32 geldi. Toplarsak şu ikisinin ne geldi? 56. 60 ile toplarsak 56'yı da aradığımız yanıt buradan 116 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt B seçeneğidir.